Derhal 5000 yeniçeri hazır olsun. İcap ederse kapıkulu sipahilerimden 5 bölük de al, aramalara başla. Her eve girilecek, her taşın altına bakılacak.
Emredersiniz hünkârım. Sümbül Ağa'nın dediğine göre sultanımızın kayıp olduğu saklanmış. Bu hususa dikkat etmekte fayda var. Zira düşmanlarımız bunu siyaseten kullanmak isteyeceklerdir.
Kimin ne yapacağı umurumda değil Rüstem. Hürrem Sultan'ı bulacaksın. Senin vazifen bu. Ölü ya da diri getireceksin bana sultanı.
Emin olun bulacağım hünkârım. Bundan sonra uykular haram bana.
Sana gelince Malkoçoğlu. Bu işin tahkikatinden sen mesulsün. Benim adıma, benim fermanımla herkesi sorgu sual edeceksin. Sultanlarımız dahil. Hiç kimsenin gözünün yaşına dahi bakmayacaksın. Bu işte ihmali olan yahut kabahati olan her kim varsa benim önüme getireceksin. Evladım dahi olsa. Anladın mı beni?
Emri ferman yüce hünkârımızındır.
Çekilebilirsiniz.
Hürrem'in canını almak istiyor. Ben de.
Soframa zehir soktu. Sen bizim aramızdaki hürmeti zehirledin Mahidevran.
Ben büyüdüm ve masumiyetimiz kayboldu.
Neredesin Hürrem? Neredesin?
Hünkârım.
Hoca Çelebi, gel. Otur.
Hadise hakkında malumat verdiler mi Hoca Çelebi?
Malumum oldu hünkârım. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'ıma dua ediyorum ki sultanımızı her türlü beladan ve şerden korusun, tez zamanda sevdiklerine kavuştursun selametle.
Amin. Hoca Çelebi, sefere çıkmadan evvel benim karşıma bir derviş çıktı. Önüme takkesini attı
Kendinizi sakının.
ve benden dikkatli olmamı istedi.
Bilhassa kendi kanınızdan.
Lakin kendi kanımdan, kendi canımdan olan insanlara karşı dikkatli olmamı istedi. Aksi halde seferden döndüğümde sevdiklerimi kaybedeceğimi de söyledi. Ben bu dervişe kulak verdim Hoca Çelebi. Yüce Rabbimin bu işaretini gördüm. İcap edeni çok zor da olsa yaptım. Buna rağmen neden böyle bir acı bana reva görülüyor? Bu neyin vebali Hoca Çelebi? Neyin cezasını çekiyorum ben?
Hünkârım, Yüce Yaradan yeri ve göğü aydınlatan ışığıyla biz kullarına yol gösterir elbet. Lakin bu yollar her daim gideceğimiz yolları işaret etmez. Bazen de gitmeyeceğimiz yolları işaret eder.
Ben yanlış yola mı saptım, bunu mu dersin?
Hünkârım, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem der ki, Adem'in Allah indinde bir mevkii vardır ki ibadetle erişilmez. O mevkiye ulaşıncaya kadar ona hoşuna gitmeyen şeyler de verir. Hünkârım, bu acının kalbinizi karartmasına müsaade etmeyin. Zira insanı ayakta tutan kalbidir. O sizi ve sevdiklerinizi her türlü melanetten koruyan en büyük zırhtır hünkârım.
Ben o zırhı kaybettim Hoca Çelebi. Kaybettim.
Hünkârım, bağışlayın, rahatsız ediyorum.
Hünkârım, bir emriniz yoksa
Hayırlı akşamlar olsun Hoca Çelebi. Geldiğin için, dinlediğin için sağ ol.
benim için şereftir hünkârım.
Hünkârım, emrettiğiniz üzere tahkikat başladı. Saraydaki ve saraya bağlı olan herkes sorgu sual ediliyor.
Bir şey öğrenebildin mi?
Bu mektup Şehzade Selim Hazretleri adına yazılan sahte bir mektup. Bunu getiren Murat isminde bir ağa. O günden sonra hiç kimse görmemiş onu. Aniden evini barkını boşaltıp kaçmış. Eşi dostu kim varsa topladık. İzini süreceğiz. Eğer ona ulaşabilirsek Hürrem Sultanımıza kimin ne yaptığını öğrenmemiz mümkün.
Zinhar aman vermeyesin Malkoçoğlu. Bu melun yerin dibine dahi girse bul çıkar.
Hünkârım, bu takip için en güvendiğim adamıma talimat verdim. Eğer ki öldürmedilerse mutlaka bulacaktır. Hünkârım, yarın Şehzade Mustafa Hazretleri ve sultanlarımız sorgu sual için gelecekler. Siz katılacak mısınız?
Lakin söylediklerimi aklından çıkarma. Benim için mühim olan Hürrem'in bulunmasıdır.
Hünkârım.
Malkoçoğlu, sence Hürrem yaşıyor mu?
Hünkârım, aksi ihtimali düşünmek dahi istemem. Lakin Hürrem Sultanımız birçok defa ölümden döndü. Bir kez daha dönüp geleceklerdir elbet.
İnşallah. Zira şu an Hürrem'i bir defa daha görmekten gayrı bir arzum yoktur. Hürrem benim kalbim Malkoçoğlu. Nefesim, canım. O yoksa ben de yokum.